Bir gün bütün sırlar dile gelecek ve o gün geldiğinde kara ağaç köklerine çekilecek. Zulmün ateşi her yanı saracak ta ki kaderin hakikati zuhur edene kadar.
Benim hakikatim koca bir yalanmış Celal Ağa.
Ömer her şeyi öğrendi.
Nasıl dayanabildin bunca acıya? Nasıl yüreğine gömebildin her şeyi?
Ayten! Ne istedin kızımdan?
Gencecik kızımı zehirlediler ağam.
Kim yaptı bunu?
Ben yaptım!
Bu iş bugün burada çözülecek.
İşte karşındayım Celal Ağa. Ben Ömer, Osman Ağa'nın oğlu Ömer. Osman Ağa'nın oğlu Ömer.
Teker teker öldüreceğim. Hepsini öldüreceğim İlyas!
Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Kara Ağaç Destanı yeni sezonuyla 13 Eylül Cuma günü TRT 1'de.